Hoş geldin. Harika giden bir ilişkiniz vardı. Belki de hiç ayrılmayacağınızı, her şeyin mutlu mesut devam edeceğini düşünüyordun. Ancak işler tersine döndü ve ayrıldınız. Hatta sen hiç ayrılmak istemesen bile ayrılmış olabilirsiniz. Şu an kendini ayrılığın hasreti ve yalnızlıkla boğuşuyor gibi hissediyorsun. Bir daha hiçbir şey onunla olduğu gibi güzel gitmeyecek diye korkuyorsun. Bu aşkın, ayrılığının acısının nasıl geçeceğini hayal edemiyor ve bundan sonra yaralı bir kalple hayata devam edemeyeceğini düşünüyorsun. Sana güzel bir haberim var. Yaraların iyileşecek. Affedemediğin ne varsa unutacak ve yoluna devam edeceksin. Ayrılığınızın üzerinden geçecek zaman bunun en önemli ilacı. Evet, zaman geçtikçe her şey normale dönecek ve ayrılığın rüzgarları giderek daha hafif esecek. Ama sen bu süreci hızlandırmak istersen, şimdi bu konu hakkında birkaç taktik vereceğiz. Ve ayrılık acısını daha kolay nasıl atlatabilirsin? Sana bunu anlatacağız. Saf ve temiz duygularla başladığınız bu aşka yüreğinizdeki sancıyla veda ettiniz. Bu ayrılık şu an göğsüne bir sancı veriyor olabilir. Sen her şeyi gözden çıkarmış ve bir daha asla toparlanamayacağına, tek başına devam edemeyeceğine inanıyor olabilirsin. Günden güne şiddetlenen ona karşı olan özlemin ise sana sürekli onsuz hayatın ne kadar çaresizce olduğunu hatırlatıyor. Üstelik hala ona karşı sadakat besleyerek bir başkasıyla bir ilişki dahi düşleyemiyorsun da. Önce bu hissettiğin üzücü duyguları ilk kez senin hissetmediğini, insanların yıllardır aşık olup ayrıldıklarını ve acı çektiklerini sana söylemeliyim. Hatta bu acı evresinde birçok şair günümüze değin gelen şiirlerini kaleme almış, dillere pelesenk olan birçok şarkı yazılmıştır. Acı her ne kadar kötü görünse de duyguları dengeleyen ve kişinin ilhamını arttıran bir hissiyattır. Şimdi acıyı normalleştirebilmen için sana bir örnek vereceğim. Düşünsene, günlük hayatta kalemimizi dahi kaybetsek üzülüyoruz. Bu duygu şiddetli bir duygu olmasının yanı sıra çok da insani bir kavramdır. Bu hissi yaşarken onun sana verdiği baskıyla bir daha hiçbir şeyin iyi gidemeyeceğini düşünebilirsin. Ancak hiç de zannettiğin gibi olmayacak ve bir süre acı çekip zamanını doldurduktan sonra hemen toparlanma eylemi göstereceksin. Bu insanın tamamen yapısıyla ilgilidir. Bu yüzden ilk adım olarak hissettiğin acıyı kabullenmelisin. Unutma, başlamak yolun yarısıdır ve kendine de ki, evet ayrıldım. Bugünümüz şartlarında ilişkilerde olabilmesi mümkün, çok doğal bir olay. Ben her ne hissediyorsam, karşımdaki de bunun belki daha azını, belki de çok daha fazlasını yaşıyor.
Çünkü unutmamalısın ki her insan bir diğerine ilişki içerisinde güvenir, bağlanır ve alışır. Bu kaçınılamaz bir etki tepki sürecidir. Yani sen ona alışmış ve kopamıyorsan, o da o ayrılmış olsa bile ayrılığın ardından sensiz kalma evresinde mutlaka yokluk hissi çekecektir. Dostların sana ayrılığı atlatma evresinde şöyle şeyler söyleyebilir. Ya zaten yakışmıyordunuz. Ona mı kaldın? Onun için mi ağlıyorsun? Ya boş ver, ona değmez tarzı konuşabilirler. Böyle şeylerin seni çok etkilemesine izin vermemeni ve her ne kadar ne yaşandıysa yaşansın her şeyi hazmetmeni isterim. Çünkü karşındakine karşı ayrılık acısı çekerken bir taraftan dostlarının seni körüklemesine izin verirsen dışarıda çok mutlu ve enerjik hisseden ancak başını yastığa koyduğunda ağlayan birine dönüşebilirsin. Yani duygularını bastırabilirsin. Sen sevdin. Sevilen sevenin gözünde daima en güzel, en dürüst ve en iyi niyetli insandır. Bunu birdenbire değiştirmek mümkün değil. Ancak sana adaletsiz davranıldıysa bunları masaya yatırıp sana nasıl davranıldığına göre hareket etmelisin. Bu seni intikam alma yoluna sevk etmesin. Çünkü bu yol seni acıdan kurtarmaz. Aksine yine aynı üzüntü ve çaresizliğin içerisine geri düşersin. Bu durum seni yalnızca birkaç gün tatmin eder, o da hırsın yüzünden. Bu süreçte duygularını sonuna kadar yaşamalısın ve acını tüketmelisin. Duyguların su yüzüne çıkmalı, kıskançlığını ve hüznünü ve özlemini kendine itiraf etmelisin. Duygularının açığa çıktığı bu dönemde kendini durduramadığın ve arayıp eski sevgiline yalvarmak, ağlamak istediğin zamanlar da olacaktır. Bunu yaparsan bir süre sonra bu eylem sana pişmanlık hissetmekten daha fazlasını vermeyecektir. Bu yüzden arama ve yazma isteği geldiği zaman biraz bekle ve o an mantıklı düşünüp düşünmediğini sorgula. Eğer gerçekten duygularının kontrolünü ele alabilirsen kendini farklı bir şeye yönlendir. Heyecan duyup ona yazma isteğini engelleyebilecek bir şey bulmalısın. Örneğin bungee jumping yapabiliyorsan bu harika olurdu. Ya da en şık halinle sokakların tozunu atabilirsin. Evet, bu süreçte sık sık giyinip süslenmen gerek. En sevdiğin ruju sürüp ya da en sevdiğin spor ceketi giyip sosyalleşmelisin. Bu senin özgüvenini arttıracak ve kendini daha iyi hissetmeni sağlayacaktır. Bunu başta istemeyebilirsin. Of, kim hazırlanacak şimdi dediğini duyar gibiyim. Doğru ya, belki de günlerdir dışarı çıkmıyorsun. Fakat kendini zorlamalısın. Eğer yapamıyorsan sosyal medyayı kullanmaya bak. Güzel fotoğraflar ve birkaç beğeni seni dışarı çıkma fikrini ısıtabilir.
Unutma, onun seni terk etmiş olması ya da bitmiş bir ilişkiden çıkman senin ne kadar harika bir insan olduğunu değiştirmez. Bunu bir yenilgi olarak görüyor olabilirsin. Bu yüzden bir başkasını hayatına alarak kimseye bir şey kanıtlayamazsın. Kendini acının eline bırakma. Onu kontrol edebilirsin. Ayrıldığınız için hiçbir şey bitmiş değil. Aksine her bitiş bir başlangıçtır. Zor zamanlarında daha fazla erişebileceğin faydalı tüyo olsun istersen kanala abone olmayı unutma. Aşk acısı deneyimlerini de yorumlar kısmında bizimle paylaş.